İnanan bir insan inandığı en yüce değere hak diyor. Cenab-ı Hak demek, Cenab-ı Adalet demektir. Çünkü hakkın diğer ismi de adalettir. Cenab-ı Hak demek, Cenab-ı Gerçeklik demektir. Çünkü hakkın diğer bir ismi de gerçekliktir. Cenab-ı Hak demek, Cenab-ı Hakkaniyet demek. Yani insanlara hakkaniyetle davranmak demek. Eğer bir inanç Tanrısına Hak ismini koymuşsa, Hakkı tanrılaştırıyor. Tanrı'nın adına Hak diyor. Tanrı'yı hak olarak görüyor. Hakka Tanrı diyor demektir. Daha bundan yüce bir kavram yoktur. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın üç tane ismi var. Birisi Allah, birisi Rahman, birisi de Hak. Allah özel isimdir. Rahman, sevgi, merhamet ve şefkat demektir. Hak da gerçeklik, hakkaniyet ve adalet demektir. Şu halde Kur'an'a göre en yüce değerler bunlardır. Uğruna ölünecek, mücadele edilecek. Uğruna titrenilecek, titizlik gösterilecek. Asla taviz verilmeyecek. Hiçbir şey bunun üstüne çıkarılmayacak. En üstte daima bunların olacağı kavramlar bunlardır. Bakınız, sevgi, merhamet, şefkat, gerçeklik, hakkaniyet ve adalet. Demek ki dünyada bu konularda en hassas olanların Cenab-ı Hakk'a inananlar olması.